Cumhuriyet nedir? Cumhuriyet sadece kazanılan bir zaferin tacı, sadece bir yönetim biçimi değildir. Cumhuriyet çok daha ötesidir. Cumhuriyet, Çoban Musa'nın okula gidebilmesi, evde bekleyen Ayşe'nin eğitim alabilmesidir. Mehmet'in, Hatice'nin, Kemal'in aynı sıralarda eşitçe oturabilmesidir. Cumhuriyet, Sinan'ın, Şahika'nın, Lale'nin zorlanmadan kolayca okuyup yazabilmesi, Suat'ın, Nurdan'ın, Fethi'nin, emeğinin hakkını alabilmesidir. Cumhuriyet, Selim'in, Nalan'ın, Murat'ın, yani herkesin adalet karşısında eşit olması, Raşit'in, Hakkı'nın, Nermin'in, yani herkesin hayatını özgürce yaşamasıdır. Dünya ekmekçilik, pastacılık ve çikolata lideri Puratos, Cumhuriyet'in 100. yılında Cumhuriyet'in değerlerinin korunması, erdemlerinin yaşaması için Türkiye'nin mesleki eğitim ihtiyacına büyük katkıda bulunacak ve gençlere istihdam olanağı sağlayacak mesleki eğitim bölümünü, ekmekçilik ve pastacılık okulunu İstanbul'da açmaktan gurur duyuyor. 100. yılında Cumhuriyet'in kusursuz ve mükemmel hamuruna bir katkıda Puratos'tan.